Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar sorularına devam ediyorum. Birinci soruya bakalım. A ve B elemanıdır N demiş. N kümesi neydi? Doğal sayılar kümesiydi. Bize bir tane denklem vermiş. A ile on sekiz bölü B'nin toplamının sekiz olduğunu söylüyor. Bize de B'nin alabileceği değerleri sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya bakıyorum sekiz. Bu da bir doğal sayı. A da doğal sayıymış. O zaman doğal sayıyla doğal sayıyı toplamalıyım ki cevap bir doğal sayı olsun. Hemen diyorum ki demek ki on sekiz bölü B'nin ne olması gerekiyor? Doğal sayı. Şimdi düşünüyorum on sekiz bölü B nasıl doğal sayı olur? on sekiz B'ye tam bölünürse. O zaman düşünüyorum on sekiz hangi sayılara tam bölünür? bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, altıya, dokuza ve on sekize. Bakın bu bulduğum değerleri şimdi götürüp denklemde yerine yazıp kontrol etmem gerekiyor. Ben B'ye bir verirsem burası on sekiz bölü birden on sekiz olur. O zaman A artı on sekizin sekize eşit olması, yani A'nın on sekizi karşıya atarsam eksi on olması gerekiyor ama eksi on bir doğal sayı değil, A'nın da doğal sayı olması gerekiyor. Demek ki bir değil. Ben iki verirsem B'ye on sekiz bölü iki dokuz olur. Yine A artı dokuz eşit sekiz ise A'nın ne olması gerekiyor? Eksi bir, yani yine doğal sayı olmadı. Bunu da eledim. Fakat bundan sonraki değerlerde bakın üç verin. on sekiz bölü üç altı, altı ile ikiyi toplarsam sekiz. Buradan sonraki üç, altı, dokuz ve on sekiz için e, herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Sadece bir ve ikide problem var. Onun nedeni de A'nın burada negatif çıkması. Sonrasında bize B'nin alabileceği değerleri sormuştu zaten. Direkt şunu yazabilirim. B'nin alabileceği değerlerin kümesi üç, altı, dokuz ve on sekiz elemanlarından oluşuyor. Bunu bize toplamını sorabilir, çarpımını sorabilir sınavda. Önemli olan burayı çözmek ve bu değerleri bulabilmek. İkinci soruya bakalım. A ve B için bakın ne demiş? Negatif tam sayı, yukarıya eksi yazmış. Negatif tam sayılar. Bana bir tane denklem vermiş. üç A eksi B bölü on dört eşittir B. Hemen şöyle bir içler dışlar yapalım burada. üç A eksi B eşittir on dört B'ye. bir B'yi karşıya attım, eksi B'yi. Artı B olarak geçer. on dört B ile toplarsak on beş B olur. Her yeri üçe bölersem A eşittir beş B oldu. Sadeleştirdim. Yani ben A gördüğüm yere beş B yazabilirim. Soru bana A artı B'yi soruyordu. A gördüğüm yere beş B yazdım. B ile topladım. altı B oldu. Bakın bunun alabileceği en büyük değeri soruyor. Şimdi B'ye demek ki ben en büyük değeri yazacağım. Ama nasıl? B neydi? Negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayı kaç? Eksi bir. O zaman geliyorum buna eksi bir veriyorum. altı çarpı eksi birden cevabımız eksi altı oluyor. Üçüncü soruya bakalım.
Bakın bu soruda da X, Y ve A'nın reel sayı olduğunu söylemiş. Bakın buna dikkat edin, reel sayı. Birazdan soruda bir şey dikkatinizi çekmeli. Bana X'in yirmi eksi iki A'ya, Y'nin de iki A eksi yediye eşit olduğunu söylemiş. Bize de X ile Y'nin çarpımının en fazla kaç olduğunu soruyor. Şimdi bakın soruda X var, Y var. X ve Y de A'ya bağlı. Fakat bana sorduğu şeyde A'lı bir şey yok. O zaman ben buradaki A'dan bir kurtulayım. Nasıl kurtulurum bu A'dan? Bakın burada eksi iki tane A var. Burada artı iki tane. Hemen bunları alt alta topluyorum. Sol tarafı toplarsam X artı Y eşittir. Sağ tarafı toplarsam bakın eksi iki A ile artı iki A birbirini götürür. yirmi eksi yedi bu da ne yapar? on üç. Şimdi eğer bu soruda bize X ile Y'nin tam sayı, doğal sayı gibi bir şeyler olduğunu söyleseydi biz burada işte bunlara giderdik şöyle derdik. bire on iki, sıfıra on üç farklı farklı değerler verirdik. Oradan da en fazla en az kaç olur diye bakardık. Fakat bu soruda bu iki bilinmeyen de reel sayı. Reel sayılar bütün sayıları içeriyordu değil mi şu ana kadar gördüğümüz? Yani ben burada rasyonel de kullanabilirim. İşime hangisi daha çok yarayacaksa o sayı kümesini kullanırım. Hemen diyorum ki az önce ne demiştik? Toplamları varken çarpımlarının büyük olması için sayıları yakın seçmeliydik. Eğer burada bana doğal sayı deseydi ben bunlara giderdim altı ile yedi verirdim. Ama bu kez reel sayı dediği için X ve Y'yi birbirine en yakın şöyle seçerim. on üçün yarısı şeklinde ikisini de. Bakın altı buçuk altı buçuk topladım on üç yapıyor. Demek ki her zaman yukarıdaki diğer önceki sorularımız gibi yani altı, yedi, beş, sekiz gibi değerler vermemiz gerekmiyor. on üç bölü iki verirsem bunların bana çarpımını sormuş. on üç ile on üç çarptım yüz altmış dokuz, iki ile ikiyi çarptım dört, yüz altmış dokuz bölü dört şeklinde cevabı buluruz. Bu güzel bir soru. Bu soruya dikkat edin. Şöyle bir ünlem koyayım buna. Dördüncü soruya bakalım. A ile B demiş. Eleman ne? Ne demekti bu? Doğal sayı. Şimdi bakalım. iki A ile üç B'nin toplamına kırk demiş. Bize de bu denklemi sağlayan A B ikililerini soruyor. Yani A ve B'ye hangi değerleri yazarsam bu denklem sağlanır diye bir soru. Şimdi gençler bu soruda şunu yapacağız. Bu denklemi sağlayan bir tane sayı çifti bulacağım. Bir A bir B. Şimdi bakalım. Mesela A'da başlayalım. Bunlara doğal sayı değer verebiliyordum. A'ya sıfır vereyim. iki kere sıfır sıfır. sıfır ile üç B'yi topladım. Buradan ne oldu? üç B kırk oldu. Ama kırk üçe tam bölünmez. O yüzden buradan B'yi doğal sayı bulamayız. sıfır gitti. Sonra bir verelim.
iki kere bir iki. Attım karşıya. üç B ne oldu? kırktan ikiyi çıkarttım. otuz sekiz. otuz sekiz yine üçe tam bölünmüyor. O yüzden bu değer de olmaz. Yani B doğal sayı gelmiyor buradan. iki verdim. iki kere iki dört. Attım karşıya. üç B kırktan dört çıkarttım. otuz altı. Bakın bu kez B on iki geldi. B'nin yerine on iki verdim. Sağlayan ilk iki değeri bulduğumda A ve B için. Bundan sonra şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu tarafı ve bu tarafı büyük olanı azaltarak küçük olanı arttırarak gidiyorum. Peki kaçar kaçar arttırıp azaltacağım? Şöyle, burada bulduğumu A için vermiştim. A'nın olduğu taraftaki sayıları B'nin katsayısı kadar, B'nin olduğu, B'nin olduğu taraftaki sayıyı da A'nın katsayısı yani iki kadar azaltacağım. Bu tarafı üçer üçer arttıracağım. Bu tarafı ikişer ikişer azaltacağım. Şimdi bakın burada isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Teker teker yazarsınız. Mesela üç ekledim beş, iki çıkarttım on gibi. Ama bence şunu yapın. Bunlar doğal sayı. Bu taraf artacak. Burası sonsuza kadar artabilir. Ama on ikiden ikişer ikişer azalttığım zaman sıfırdan sonra daha aşağıya düşemeyeceğim. Negatiflerde doğal sayı olmuyordu. O zaman ben önce şurayı bitireyim. on iki, iki çıkarttım on, iki çıkarttım sekiz, iki çıkarttım, iki çıkarttım, iki çıkarttım ve iki çıkarttım. Bundan sonra eksi ikiye düşeceğim. Eksi iki yazamam çünkü doğal sayı değil. Demek ki burada kaç adım gittiysem A'yı da o kadar adım götüreceğim. Üçer üçer ekliyorum. beşin üstüne üç ekledim sekiz, üç ekledim on bir, üç ekledim on dört, üç ekledim on yedi, üç ekledim yirmi. Mesela bir tanesini deneyelim. A'ya yirmi, B'ye sıfır veriyorum. iki kere yirmi kırk, B'ye sıfır verdim. üç kere sıfır sıfır, yirmi sıfır, e, pardon kırk, sıfır daha topladığımda kırk yaptı. Bakın demek ki burada bulduğum bütün değerler bu denklemi sağlar. Kaç tane ikili var demiş. Bakın burada ikili olayı da önemli. Şurada ikilileri yazalım. Bakın A virgül B ikilisi diyor. Önce A'ları sonra B'leri yazacağız. A iki B on iki, ikiye on iki, beşe on, sekize sekiz, on bire altı, on dörde dört, devam ediyorum. on yediye iki ve yirmiye sıfır. Bakın bunların yerleri değişmez. Yerleri değiştiğinde bu denklemi sağlamayacaktır. Sıralı ikililerde bunların sırası önemlidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane buradan ikili bulmuş olduk. Beşinci soruya bakalım.
A ve B demiş elemanıdır Z'nin. Yani Z neydi? Tam sayılar kümesi. Bana da A çarpı B eşittir üç A artı on bir demiş. Bakın gençler, B'nin alabileceği değerleri soruyor. Denkleme baktığınız zaman B bir tek burada var ama B A ile çarpılmış. O zaman şöyle yapalım. B'yi yalnız bırakalım. Her yeri A'ya bölelim. Burayı da böldüm. Burayı da böldüm. Bakın burada A'lar gitti. B eşittir. Burada da A'lar gitti. üç artı burayı aynen yazıyorum. Şimdi düşünüyorum. Bakın. Buradaki B tam sayıymış. E üç de tam sayı. Tam sayıyla yine tam sayıyı toplamam gerekiyor ki cevap bir tam sayı olsun. Yani on bir bölü A'nın tam sayı olması gerekiyor. on bir bölü A'nın tam sayı olabilmesi için de A'nın on biri tam bölen sayılar olması gerekiyor. Hangi sayılar? Mesela bir, on bir. Buraya dikkat edin. Bu kez tam sayı dediği için negatifleri de alabiliriz. Bunların negatiflerini de alıyorum. Eksi bir, eksi on bir. Şimdi yerine yazıyorum. Eğer A bir ise burası on bir bölü birden on bir olur. B o zaman üç artı on birden on dört olur. Bu değerleri tek tek yazıyorum. Eğer A'ya on bir verirsem on bir bölü on bir bir olur. üç artı birden burası dört olur. Eksi bir veriyorum. on bir bölü eksi bir eksi, e, on bir bölü eksi bir eksi on birdir. üç ile toplarsam burası eksi sekiz yapar. Eksi on bir verirsem on biri eksi on bire bölersem eksi bir, üç ile toplarsam üç eksi birden burası da iki yapacaktır. Fakat bize soruda B'nin alacağı pozitif değerleri soruyor. Bakın burada cevap negatif geldi. Bunu almıyorum. Artı iki, artı dört, artı on dört. üç tane değer bulduk. iki, dört ve on dört şeklinde.